Gelecek yıl
Evet sayın seyircilerimiz, zeytin budama işi devam ediyor.
Devam etmektedir.
Evet.
Müdür gelsene sen ya başkan.
Ekip, ünlü ekibimiz Mustafa abi, Şaban abi, Paşamız, Ahmet abimiz, evet Ruşit abi, koca ustalardan,
Hoca olsa da.
Başkan Mustafa bak.
Şaban ustamız gayet iştahlı hala da.
Alalım bakalım. Heh.
Evet sayın seyirciler, başlıyoruz bakalım.
Evet.
Mustafa da.
Ha canım.
Niçin kesiyoruz de, niçin bırakıyoruz dalları de. Konuş.
Zeytin yaprağını yesin.
Evet Şaban abi, zeytin bu diyorsunuz.
Evet.
Ne zamandan beri devam ediyorsunuz işe?
Ne diyelim?
4 ayda ya.
3 aydan beri devam ediyoruz.
Evet. Diplomanız var.
Var. Ziraatçılarımız sağ olsunlar, öğrettiler bizi. Tecrübemiz de büyük oldu gari.
Evet.
Bilerek yapıyoruz fevkalade.
Şu anda budadığınız zeytin kimin?
Ne diyelim buna ya?
Bu amma hizmeti caminin.
Mustafa'ya bak.
Dur bakalım Mustafa abiye soralım.
Başkanımıza bak.
Bu
Evet Mustafa abi.
şimdi bu yaptığımız iş burada zeytinler bizim Kur'an kursunun, Karakurt Kur'an kursu. Bunu amma hizmeti olarak yapıyoruz bugün.
Evet.
Allah razı olsun başkanımızdan. Bizi
Devam ediyoruz de.
çalıştırıyor işte böyle.
Evet.
Biz de memnun kalıyoruz.
Yani
Yani işimiz böyle sürüp gidiyor arkadaş.
şimdi bu ağaçlar pek bakımsızmış Mustafa abi. Siz
10 seneden beri testere girmemiş bunların içine. Hiç makas görmemiş.
evet, siz
Sene için süper oldu.
Sene için bir hazırlık oluyor bunlar. Yani
evet.
işte uğraşıp duruyoruz böyle.
Evet. Bugün siz
Koca ustamıza gelelim de.
Arkadaşlar duymuyor. Biraz zorlaşın da.
Evet. Paşa, siz ne yapıyorsunuz? Vallahi gayet yüksek, alçak dinlemiyorsunuz ha.
Dön bakalım paşa.
Ya araçlarına devam işte.
Yüksek korkunuz yok mu?
Şu anda yok.
Evet. Sayın seyirciler, görüyorsunuz. Adam ta son dalın ucuna kadar çıkabiliyor yani. Evet. Ahmet abi, sen ne yapıyorsun? Böyle gayet ortalığı temizliyorsun yani.
Dalları topluyoruz, dalları buduyoruz.
Evet. Bu dallardan ne oluyor sonunda?
Bunları biz satıyoruz yani fırına satıyoruz. Kilosu 100 liradan.
Kilosu yaprağı mı, odunu mu komple mi?
Odunu.
Evet, 100 lira.
Odunu.
Ha, iyiymiş.
Buradan halka hizmet oluyor yani fırında yanıyor, ekmek pişiyor falan.
Evet. Geri dönüşüm gibi bir şey yani.
Evet, evet.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aralanan zeytin gayet güzel duruyor. Şöyle.
Aralanla aralmayan da
Evet. Rüşit dayı, kolay gelsin bakalım.
durmuyor.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Kulak koyuyor.
Ne yapıyorsun?
Kesiyoruz da, kesiyoruz da.
Kesiyor musun?
İşimiz kesmektir.
Var mı diploma senin de?
Var.
Bunun da var mı diploma?
Var, var, var.
Var var hepimizin.
Hep ekip diplomalı yani.
Hepsi diplomalı.
Tabi, tabi.
Evet, ekibimiz gayet Karakut'un meşhur zeytin aralama timi diyebiliriz.
Ekibimiz gayet öyledir. Evet.
Ekibi diyebiliriz.
Evet.
Çok ünlüdür bu. 4 aydır devam ediyorlar.
Yanılmazsınız.
Aşağı yukarı araladıkları ağaç sayısı dekar olarak yahut kök olarak ne kadar olmuştur Şaban abi?
Yedi gibi ya. Sen söyle kadarı.
7000 7000.
7000 olmuş. 7000 fidan diyelim, ağaç diyelim.
Bölümde 30-35 tane oluyor.
Başarılı bir çalışma yapıyor.
Adı yok hala. Susuyorum anla.